Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli merkez Kızılcıkdere O S B içerisinde üç bin beş yüz metrekare sanayi arsası üzerinde dört bin metrekare kapalı alana sahip fabrika ve tam müştemilat. Fabrikamızın idari binası. Birinci kat yükseklik olarak dört otuz. Yemekhanesi, asansörleri, her şeyi mevcut. Depolama alanları. Hemen üretime başlayabilirsiniz. İlaveten fabrikamızın dubleks lojmanı üç artı bir, altmış metrekare. Hidroforları, en altı su depoları. Her şeyle tam müştemilatlı bir şekilde düşünülmüş durumda. Fiyat açıklama kısmında bulunmaktadır.